Karlılık oranları. Brüt satışlar bölü net satışlar ne oranı. Faaliyet karını aldığını net satışlara böldüğünde karlılık oranını buluyorsun. Net kar. Şimdi o da net satışlar oranı var. Ondan sonra ben çok kullanılan cari oranlar. Cari oran denen la.
Şşt. Pişt diyorum. Pişt diyorum.
Sen kimsin?
Benim ben.
Sen kimsin?
Ses.
Ne sesi?
Gayipten ses. Bırak dua etmeyi de beni dinle.
Dinliyorum.
Sana bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
İyiyim. Ay yok, kötüyüm. Aa, dur bir dakika, iyiyim.
Heh, salak.
Aa, aa, ama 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 ama.